Alayım cep telefonlarınızı arkadaşlar.
Aha.
Gerçekten mi ya?
Evet gerçekten bakayım abi. Şu anda ilk mesaj atan, yani son size son gelen mesajları bir buradan bir okuyayım. Evet. Leyla Lidya Tuğutlu'nun daha fazlası için dokunun yazmış. Arka... Ha o şey. Ha pardon ya. O nedir ya? Pardon pardon. Pardon.
Tamam.
Pardon o WhatsApp'ın kendi şeyiymiş. Ne yazmış?
Bir dakika.
Aşkın ne? Ay, yanlış yer açtı.
Yok yok. Hayır hayır aşkım değil.
Ya bırak.
Çok sevindim.
Ay çok sevindim. Hiç açık falan da durmuyor. Üstü gayet usturuplu. Rahat.
Şu elbiseyle ilgili, elbiseyle ilgili konuşuyorduk.
Rahat rahat otur demiş yani. Evet peki tamam. Elbiseyle ilgili gelmiş. Çağlar'a evet üstü çok usturuplu duruyor. Gerçekten yakışıklı benim kocam bir kere demiş. Evet eşinden gelen mesaj.
Daha iyi.
Bir de biz bakalım gerçekten bu mu gelmiş? Al kendin bak istersen son gelen mesajına.
Aa, çok iyi ya.
<laughs> Annesi, canım hepiniz harikasınız kutlarım.
Annem.
Ne kadar efendi mesajlar gelmiş. Bu nedir ya? Evet.
<laughs> Bir dakika.
Sen mesajı seç sonra gösterirsin bana.
Aa beyaz.
Evet biz de bir selfie ile şu anda selfie çektik.
Bak geleni geleni gösteriyorum abi gel.
Evet. Bora, son gelen mesaj bakacağım abi.
Valla en son bizim e, Aşk Yeniden grubundan Nazlı ablam, Nazlı Tosunoğlu, Ahali Buğra <laughs> Beyaz Show'da diye gruba
Ahali, Buğra, Beyaz Show'da. Abi böyle e, çok WhatsApp grubunuz var mı?
var oluyor, evet.
Evet, çıkamadığın grup oluyor mu? Girip çıkamadığın grup.
Ee, yani